Seni bulamayacağımızı sandın değil mi Laiosok Sekolah? Bizden kaçabileceğini mi sandın sen?
Sen bir de arkasındaki köylüye bak.
Belli ki köylülerin başı dertte. Ama bir dakika. Neden köylüleri yakalamış olsun ki? Onun amacı bizi yakalamaktı. Hey hey!
Zombi baba bize yardım edin.
Sizin burada ne işiniz var? Burada olmamalıydınız.
Sana şimdi emrediyorum. O bağladığı köylüleri serbest bırakacaksın.
Bırakmazsam ne olacakmış?
Bırakmazsan anda mermimin tadını yersin.
Oy oy! Tamam tamam. Köylüler sadece Luna Park'ımda eğlenmediklerini söylediler. Ben de yakaladım.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Bizi buraya zorla getirdi. Bizim tarlada işlerimiz var. Luna Park'ta eğlenmemizi istedi.
Hey, lan sen köylüleri niye tarla işinden alıkoydun?
Size son kez soruyorum. Eğlenecek misiniz, eğlenmeyecek misiniz?
Tamam be tamam, eğleneceğiz.
Ana babaanne kalbini çalacaktık.
Oğlum şu an hiçbir şey çaktırma. Eğleniyormuş gibi yap. Ana demek buradaki bu vagonla bu trene demek binebiliriz he?
Yüksek hızlı tren, dikkat edersen iyi olur.
Bu muydu lan yüksek kız?
Ana ben de bir şey var sanıyordum.
He, bu kadarcıktı herhalde.
Kaydıramdan da kayın.
He, kaydırak. Şimdi sıcak havada da iyi gider. Cumburla buğa. Tamam yeter bu kadar eğlendiğimiz. Köylüleri şimdi bırak.
Ben sözümün eriyimdir.
Nereye gitti lan bu köylüler?
Onu da sizin kalbinizi söktükten sonra söylerim.
Ne yani her şey biliyor muydu başında bir de?
Tabi biliyordum lan. Benim kalbimi hiç kimse çalamaz. Sizi gidi gundiler. Ben Laisok Sekolam. Anomali Brainrot ordusundanım. Sizi de göndereceğim gideceğiniz yere. Aa!
Aha da işte Laiosok Sekolak kalbi. Bu kalbi şimdi yiyerek ona dönüşebileceğiz. Yarısını ben yedim. Kendimi bir garip hissediyorum. Aa! Çantama bambaşka şeyler geldi. Ana bu neyin nesi ki?
Ben senin klonunum ve istediğin her şeyi yapabilirim.
Bu çok iyi işte. Klon yeteneğimin açılması güzel oldu. Şimdi diğer anomali brainrot kalplerini bulalım. Sen kuzeye git, biz de güneye gidelim oğlum.
Burnuma deli dehşet kokular geliyor. Sana da geldi mi?
Yakınlarımızda anomali İtalyan bir yıldızdan birisi var.
Bunu ben de hissediyorum. Ama nerede? Ana! Bu Anpali Babel. Anomali İtalyan Brainrotların en akıllılarından biridir kendisi. Ampali Babel.
Hoş geldin Laysok Sekola. Senin burada ne işin var bakıyorum.
Burada sanırım savaş arenası turnuvası düzenliyorsunuz. Biz de savaşmaya geldik.
Fotoğrafınızı çekeceğim.
Ne gerek vardı canım, zaten bizi tanımıyor musunuz? Ana! Sana çekme diyorum be, çekme!
Bu fotoğraflar müdürlüğümüze gidiyor ve taranıyor. Gerçek bir Laysok Sekolas'san uyarı vermeyecektir.
Şimdi tarayıcıdan geç. Tamam. Geçiyorum.
Oy oy! Üstündeki metal eşyaları bırak çabuk.
Bırakayım mı? Baba mecbur bırakacağız yoksa giymeyiz içeriye. Peki. Bir saniye hemen geliyorum. Ne arkadaşlar? Arkamıza bir klon bırakalım ki içeride eğer başımıza bir şey gelirse bu klon bize yardım edebilsin. Klon sen burada gözcüsün, tamam mı? Yukarıda başımıza bir iş gelirse bizi kurtarırsın.
Tamam. Tekrar tarayıcıya gir. Tamam, gelişin onaylandı.
Bu asansör tek kişilik oğlum, bekle. Önce ben çıkayım. Aa! Ne oluyor be burada?
Seni yok edeceğim Ampali Babel. Asıl ben seni yok edeceğim örümcek adam.
Ne oluyor be?
Baba yollasana asansörü.
Oğlum bence buraya hiç gelme.
Niye ki?
Çünkü burada işler birazcık karışık. Vurmasana lan, vurmasana.
La Esok Sekolah, sen bizi mi tutuyorsun yoksa Ampali Babel'i mi?
Tabii ki de senin tarafını tutuyoruz örümcek adam. Ah.
Örümcek adamlar ileri! Ampali Babel'in kalbini bana getirin!
Ampali Babel çocuklarım, sakın yenileyim demeyin. O örümcek adamların ne kadar suyu varsa kurutun la. Anne işte silahımız da yok. Şimdi ne yapacağız? Doğru ya, arkaya klon bırakmıştık arkadaşlar. Klondan yardım isteyebilirim. Klonla Esok Sekolah, çabuk silahlarımızı getir la.
Geldim patron. Al buyur silahların.
Adamsın la sen ama bir türlü silahları alamadım ben. Aldım sonunda.
Şimdi işim bitti Ampani Baba, kalbini ver çabuk.
Laysok Sekola, sen benim arkadaşımdın. Neden benim kalbimi istiyorsun ki?
Çünkü biz senin arkadaşın falan değiliz la. Ver bakayım şu kalbi. Ana şu kalbin büyüklüğüne bakın.
Yardım edin bana dostlarım.
Ana örümcek adam kusura bakma la, seni unutmuşuz kalple uğraşacağız diye.
Yalancı Laysok Sekolahlar. Siz yoksa Laysok Sekolah değil misiniz?
Ah değiliz tabii örümcek adam.
Ana zombi baba, küçük zombi.
Amacımız bu anomali İtalyan Brainrot'ların kalplerini bulmak. Bakalım Ampani Baba'nın kalbi nasılmış?
Bana da bıraksaydın ya.
Merak etme oğlum, kalp büyük olduğu için sana da fayda edecektir. Aa!
Zombi baba kanka, sana bir tüyo vereceğim. Madem anomali İtalyan brainrot kalplerini bulmaya çalışıyorsun, yakınlarda birisi daha var.
Hey, kimmiş la o?
Ber Este Patapim, batı yönüne git. Orada Fanta üretim tesisi var. İnsanlara ve yaratıklara fantalar satıyor.
He, Fanta mı satıyor? Teşekkür ederim örümcek adam. Bu işimizi görür. Oo arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz.
Biz de anamı İtalyan Brainrot kalplerini bulmaya çalışıyoruz.
O kalpleri çalıp güçlerini kazanmaya çalışıyoruz. Sizler de diğer anomali İtalyan brainrot kalplerini bulabilmemiz için lütfen şimdi videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın.
Şimdi kontrol ediyorum. Herkes videomuzu beğenmeyi başlamış, abone olmayı başlamış.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Aynen şimdi şu batı yönüne doğru gidelim de Ber Este Patapim'in üretim tesisini bulabilelim. Ana sanırım burası. Gel küçük zombi gel. Görünmeyelim oğlum. Ana şuna bak la. O ne la öyle? Taze Fanta'ya gel.
Taze Fanta, taze Fanta, buyur gel al abi. Ber Este Patapim. Hey, bana bak. Duyduğuma göre burada taze fantalar varmış.
Ölmez ölür mü? Bekle, şu anda üretiyorum taze fantaları. Birazdan elinde.
Çok merak ediyorum. Acaba tadı nasıldır ki?
Çok güzel, çok. Hiç merak etme. Anda hazır oldu bile.
Ha, ne çabuk.
Al bakayım tadına bak şunun da ağzının tadı bir fanta görsün.
Çok lezzetli. Bana hemen oradan iki kasa ver. Afiyet olsun. Borcunuz 30 dolar. Pardon, gaza geldim. Buyur paran. Yine bekleriz.
Bereste Patapim, bize de iki kasa Fanta verir misin?
Oy oy. Ampali Babel. Dur bir saniye. Sen benim fantalarımı sevmezdin ki.
Yok canım. Ne zaman öyle bir şey söyledik ki sana? Hep severdim vallahi diyorum.
Demek öyle. O zaman şunun bir tadına bak bakayım.
Ben bunu çantama koysam sonra içsem olur mu?
Olmaz. Şimdi içeceksin.
İç baba, çok durma.
Peki o zaman.
Babacığım sen ne yaptın? Ben Patapim ne yaptın babama?
Biliyordum sizin gerçek Ampali Babel olmadığınızı. Eğer gerçek olmuş olsaydın o Fanta senin boyunu büyütürdü.
Aa, sen var ya bittin şimdi oğlum. O kalbini çalacağım da.
Üzgünüm küçük çocuk ama sana verecek kalbim yok.
Bu kalp umarım babama yardım eder. Baba birazcık ağzını açmaya çalış. Ye şunu bakayım.
Ne oldu bana böyle? Aa!
Yaşasın baba, kendine geldin.
Oğlum ben zaten hep kendimdeydim de. Ben Estek Patapim'in kalbini çaldın mı yoksa?
Tabii çaldım.
Bu Fanta üretim merkezi o zaman bizim bundan sonra. Allah, içeri giremedim la. Şu kapıdan şey girelim. Şu sandıktaki kasa kasa fantalara bakın, topla küçük zombi.
Şuradayız bunları bizim orada.
Gel oğlum gel. Şu an daha bulmadığımız iki tane daha anomali İtalyan brainrotu var arkadaşlar. Onlardan birisi kar ker kar kurkur.
Biri de anomali otobüsüydü değil mi? Böyle kocaman siyah bir şey.
Evet oydu ama o en gizemlilerinden birisi. Çünkü arkadaşlar kendisi yani şu anda saklanıyor mudur, yolcu mu topluyordur, yani Allah bilir de. Bir otobüs sesi duydum da. Ana bu adamın otobüsü. Hey bana bak.
Pereste Patapim, benim yollarımda senin ne işin var?
Şey ya, bizi bir Konya'ya atabilecek mi Konya'ya? Hani orada etli ekmek yiyeceğiz.
Etli ekmek. Ha!
Tek bir şartım var. Bu yanındaki otobüsü görüyor musun?
Gördüm. Ne oldu ki? Yani çok eski.
Bir de arkasındaki köylülere bak.
Ne yaptın lan sen bunlara?
Korkma, sakin ol. Eğer benimle yarışıp kazanırsan köylülerin hayatını bağışlarım.
Bize yardım et olur.
Aa, anomali otobüsü seni. Tamam, seninle yarışacağım. Hem de bu eski püskür otobüsü seni yeneceğim.
Başla bakalım. Önden gitmene izin vereceğim.
Sen hiç böyle iyimser olmazdın anomali otobüsü. Ana bu ne la? Aa!
Baba dikkatli geç. Aa!
Hayır! Sen benim bariyerlerimi nasıl aşarsın ha? Bakalım ateşlerimde ne yapacaksın?
Aa!
Bereste Patapim, beni sinirlendiriyorsun.
Ne var lan orada? Ne yapıyorsun lan? Yolu bir daha sakın kırmaya çalışayım deme.
Yardım edin bana, imdat.
Hey, Bebek Sonic!
Korkunç tok tok sahurlar. Yok edin Bereste Patapim'i.
Lan hani yarışacaktık sadece. Allah!
Ne yapıyorsun lan sen? Zıplamak yasak. Bereste Patapim, anomali otobüsü geçemeyeceksin asla. Bitiş çizgisi de önümde.
Seni hileci. Hayır, bu olamaz. Küçük zombi.
Kalbini bize ver çabuk.
Siz Bereste Patapim falan değilsiniz.
Değiliz tabii. Ana roket gönderici tek kullanımlık. Al bakalım.
Amacınız ne? Ne istiyorsunuz benden?
O güzelim kalbini şimdi bize vereceksin anomali otobüsü.
Hayır, bunu yapmayacağım. Aa!
Biz de alalım. Al bunu çiçeğin.
Ne oğlum, ona çok fazla iyi davranıyorsun. İşte arkadaşlar, anomali otobüs kalbi elimde.
Bu diğerinden çok daha büyük.
Hadi şunu yiyelim. Nam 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 nam. Aa! Kendimi şimdi daha güçlü hissetmeye başladım arkadaşlar. Bulamadığımız sadece bir kalp kaldı. O da kar ker kar kuru kurun kalbi. Onu şimdi nerede bulabiliriz ki?
Baba o aralarındaki bulunması en zor kalp.
Bunu zaten biliyorum. O yüzden sona kaldı ya yarım akıllı. Bir köylülere soracağım. Belki biliyorlardır. Köylü kardeş, sen biliyor musun? Diyecektim. Üstüme kapıyı kapattılar.
Sorun bana, ben biliyorumdur. Ben gezgin köylüyüm.
Kar ker kar kar kuru nerede buluruz?
Sakın bir daha onun ismini ağzına alma.
<laughs> Bu ne la, bunlardan hiç yardım alamayacağız gibi.
Of ya!
Oflamanın sırası değil oğlum. Baksana şuraya. Buradaki zümrüt piramidi daha önceden gördün mü?
Ya küskünüm.
Gel bir şuraya girelim. De şu lazerlere ah dikkat edin. Ah! Bu kapı açılmıyor.
Gitmeye çalış.
Açıldı sonunda. O ne be? Bu ne?
Takip et beni.
Küçük zombi. Bence geri dönelim.
Geri dönmenin sırası mı sence baba? Kalkan buradadır işte. Aa!
Ah düştüm lan ben de. Doğru diyorsun. Geri dönmenin sırası değil. Buraya kadar ah geldiysek sona kadar da gidebiliriz. Karkerkur yoksa burada mısın la? Ne oluyor lan orada?
Sen anomali siyah otobüsü.
Burada olmamalıydınız. Ne oluyor lan? Bu anomali brainrotlar birbiriyle arkadaş değiller miydi?
Benim bildiğim de öyle arkadaşlardı.
Biz anomali siyah otobüsü değiliz.
Biz çok farklıyız. Ah bu ne lan, önümü görmüyorum küçük zombi.
Ha, küçük zombi mi? Sen benim anomali siyah otobüs arkadaşıma ne yaptın? Aa!
Şu anda gittiğin yerde ana artık birbirinizi görürsünüz.
Aa!
Tuk tuk sahur, bır bır patapim, tiralero tralala. Hiç korkmayın, şimdi sizi çıkaracağım oradan. Gel bakalım.
Çocuklar, siz bize yardım etmezsiniz ki.
Evet, hangi dağda kurt öldü de yardım edesiniz tuttu.
Yardıma ihtiyaç olan her bir kişinin yanındayız biz.
Şimdi bu son kalbi de yiyeceğiz ve onun neyi varsa göreceğiz. Nom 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 nom. En güçlü anomali İtalyan brainrot kar ker kar kurkuruz artık arkadaşlar.
Şunun portal silahına bak.
Bir deneyelim bakalım ne işe yarıyormuş. Önce birinci portalı buraya açtım ve ikinci portalı anda şuraya.
Aa!
Ana gördünüz mü? İstediğimiz yere, istediğimiz anda
Gidebiliriz.
Oh! Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk yılın sonunda ve sonunda videolar çıktı.
Tıkla tıkla sağ sola çıkan videolara tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal.
Bye bye.